Antarktika'nın dondurucu sularında bilimsel keşiflerin sınırlarını zorlayan bir deniz biyoloğu, sıfırın altındaki derinliklerde korkunç bir pusuya düşürüldü. Bu olay, kutup araştırmalarının zorluklarını ve doğanın öngörülemez gücünü acı bir şekilde gözler önüne serdi. Genç bir bilim insanının yaşam mücadelesi, tüm dünyada bilim camiasını derinden etkiledi ve güvenlik protokollerinin yeniden gözden geçirilmesine yol açtı. 22 Temmuz 2003 tarihinde 28 yaşındaki deniz biyoloğu Kirsty Brown rutin bir araştırma görevi için Antarktika'daydı. İngiliz Antarktika Araştırma Kurumu, BAS bünyesinde Adelaide Adası'ndaki Rothera Araştırma İstasyonu'nda görevliydi. Kirsty, South Cove ve Ryder Koyu'nda buzdağı hareketlerinin kıyıya yakın deniz tabanındaki bitki ve hayvan toplulukları üzerindeki etkilerini inceliyordu. Bu hassas ekosistemlerin dinamiklerini anlamak, iklim değişikliğinin kutup bölgeleri üzerindeki etkilerini kavramak için hayati önem taşıyordu. Kirsty, eğitimli bir jeolog ve okyanus bilimcisiydi. BAS'a katılmadan önce Grönland ve Avustralya'da dalgıç ve araştırma bilimcisi olarak değerli deneyimler edinmişti. Çalışmasının ilk aşamasında buzdağlarının açtığı izleri takip etmek amacıyla sığ sulara yerleştirilen 500 beton ve plastik işaretleyicinin kurulumunu neredeyse tamamlamıştı. Ancak bir sonraki aşamaya geçmeden hemen önce sıradan bir şnorkelli yüzme gezisi akıl almaz bir kabusa dönüştü. Rothera istasyonundaki yaşam, aşırı soğuk hava ve tahmin edilemez hava koşulları nedeniyle benzersiz zorluklar barındırıyordu. Personel, Güney Yarımküre kışında, yaklaşık Nisan ile Ekim ayları arasında izole kalıyor. Acil durumlarda mahsur kalma riskiyle karşı karşıya kalıyordu. Bu nedenle istasyon, kapsamlı acil durum ekipmanları, tıbbi tesisler ve detaylı tahliye planları ile donatılmıştı. Bu tür uzak bölgelerde her türlü senaryoya hazırlıklı olmak hayati önem taşıyordu. İstasyonun çevresindeki deniz, yılın büyük bölümünde donmuş durumdaydı ve karadan ulaşım, özel ekipmanlar olmadan geçilmesi neredeyse imkansız olan ıssız kar alanlarıyla karakterizeydi. Güvenliği sağlamak için araştırma ekibi sıkı prosedürler ve kurallar uyguluyordu. En önemli kurallardan biri, yakınlarda bir leopar foku görülmesi durumunda kimsenin dalış yapmasına izin verilmemesiydi.
Bu politika 30 yılı aşkın süredir personelin ve fokların güvenliğini sağlamıştı. Ancak doğanın gücü bazen en iyi planları bile alt üst edebilirdi. Leopar fokları, Hydrurga leptonyx, Antarktika ekosisteminin en etkileyici ve tehlikeli tepe yırtıcılarından biridir. Genellikle insanlarla doğrudan etkileşime girmezler. Ancak kendilerini tehdit altında hissettiklerinde veya avlanma içgüdüleri tetiklendiğinde son derece agresif olabilirler. Ağırlığı 500 kilogramı aşabilen ve saatte 40 kilometreye kadar hızlara ulaşabilen bu devasa deniz memelileri muazzam bir güce sahiptir. Çeneleri hem köpek dişleri hem de tırtıklı dişlerle donatılmış olup kavrama ve yırtma amacıyla evrimleşmiştir. Leopar fokları avlarını yemeden önce onlarla oynadıkları bilinir. Vücutlarını çırpınır ve sallarlar. Böylece avlarını yakalayıp daha küçük parçalara ayırabilirler. Ayrıca hedeflerini su altına çekerek tamamen tüketene kadar tekrar tekrar dalar ve bu süreçte avlanma yeteneklerini geliştirirler. Bu davranış, özellikle penguenler ve diğer fok türleri gibi avları için ölümcül bir stratejidir. Bu yırtıcıların gücü ve avlanma teknikleri, Antarktika sularında çalışan bilim insanları için sürekli bir tehdit unsuru oluşturmaktadır. Hava sıcaklığının 8 dereceye düştüğü bir ortamda Kirsty ve dalış partneri saat 15 civarında kuru dalış kıyafetlerini giymeden önce bölgeyi dikkatlice kontrol ettiler. Kuru dalış kıyafetleri vücut ile su arasında bir hava bariyeri oluşturarak Arktik'in dondurucu soğuklarına karşı kritik bir yalıtım sağlar. İki dalgıç da dalış bilgisayarı ve şnorkel ekipmanları giymişti. Bu da sadece su yüzeyinde yüzebilecekleri anlamına geliyordu. Saat 15.10'da Kirsty ve araştırma ortağı yüzeydeki ince bir buz tabakasının içinden yüzmeye başladılar. Su altında görüş mesafesi yaklaşık 30 metreye kadar düşüktü. Leopar foklarını kontrol etmenin yanı sıra, araştırmacılar kıyıda iki BAS personelinden oluşan bir ekibi gözlemci olarak bırakarak güvenli dalış koşullarını sağladılar. Güvenlik ekibi tehlikeleri gözetleyecek ve gerekirse kurtarma botu çağıracaktı. Tanıdık ortamda her şey normal görünüyordu. Kirsty ve partneri farklı hızlarda yüzdükleri için doğal olarak birbirinden ayrıldılar ve aralarındaki mesafe yaklaşık 15-20 metreye ulaştı. Tam o anda Kirsty'nin partneri ona doğru gelen devasa bir şey fark etti. Suyun yüzeyinin hemen altında büyük, siyah bir cisim hareket ediyordu.
Kirsty bunu fark etmemiş gibiydi ve kimliği belirsiz hayvanın etrafında dönüp onu merakla izlemesi endişe vericiydi. Bir anda bir leopar fokunun ısırmasıyla Kirsty'nin çığlığı havayı deldi. Güçlü çeneleriyle bacağını kavrayıp onu buz gibi suya çekti. Kirsty ve devasa leopar foku gözden kayboldu. Birkaç nefes kesici saniye boyunca Kirsty ortadan kayboldu. Telaşlanan partneri ona doğru yüzmeye başladı. Yaşanan dramı gören kıyıdaki ekip yardım istemek için araştırma istasyonuna telsizle haber verdi. Ama sonra aniden Kirsty su yüzüne çıktığında yalnız değildi. Dev bir fok onu pençelerinde tutuyordu. Barışçıl araştırma seferi umutsuz bir hayatta kalma mücadelesine dönüştü. Partneri onun pençesinden kurtulmak için verdiği mücadeleyi çaresizce izledi. Karada hantal olan bu foklar, okyanusta kaslı ön yüzgeçlerini kullanarak suyu hız ve hassasiyetle yarıyorlardı. Kaosun ortasında partneri saldırganın dişisi olduğunu varsaydı çünkü görünüşü oldukça büyüktü. Kendi anlatımına göre fok yaklaşık 4,5 metre uzunluğundaydı. Bu da kolayca 544 kilogramdan fazla ağırlığa ulaşabileceği anlamına geliyordu ki bu da Kirsty'nin 1,55 metre boyunda ve 55 kilogram ağırlığında yaklaşık 10 katıydı. Bu anormal derecede büyük foktan kaçmak kolay bir iş değildi. Tepe yırtıcısı Kirsty'yi göz önünde tutmaya kararlı görünüyordu. Dehşete kapılmış deniz biyoloğu birkaç saniye daha çırpındı ve debelendi. Kirsty'nin ortağı onlara yeni ulaşmıştı ancak fok, Kirsty'yi tekrar buzlu derinliklere çekmeden önce onu kaybetmişti. Saldırı, fokun Kirsty'yi daha derinlere sürükleyerek oksijensiz bırakmasıyla 10 dakikadan fazla sürdü. Yüzeye çıkmayınca partneri onu bulmak için gözlüklerini çıkardı. Kirsty'nin 5 metre derinlikte yüzgecinden tutan amansız leopar, fokuna karşı güçsüzce mücadele ettiğini fark etti. Fok, Kirsty'yi yüzeye doğru yükseltti. Sonra çenelerini tekrar ona kenetleyip aşağı doğru çekti. Kirsty'nin dalış arkadaşı, onun Arktik sularının karanlık derinliklerinden geri dönmeyeceğini anladığında dehşete kapıldı. Durum vahimdi. Hiçbir şey yapamayacaklarını fark ederek kıyıya geri yüzerek kıyıdaki ekibe katıldı. Bu sırada kurtarma botu Kirsty'den herhangi bir iz bulmak için olay yerine doğru hızla ilerledi. Ancak hiçbir şey bulamadılar. Kirsty, meslektaşları fok balığını tekrar görmeden önce yaklaşık 10 dakika daha kayıp kaldı. Saat 15.35 civarında onu en son gördükleri yerden yaklaşık yarım mil uzakta yeniden ortaya çıktı.
Leopar foku Kirsty'yi yakalamış ve yüzünü suyun üzerinde sürüklemişti. Yaklaşan kurtarma grubu, fokun onu yemeye çalışıyor olabileceğini fark etti. Onu kurtarmak için çaresizce, ekip üyelerinden biri leopar fokuna kürekle vurdu. Sonunda fok, ilgisini kaybederek onu bıraktı ve mürettebat Kirsty'yi hızla tekneye çekti. Kıyıdaki ekip araştırma istasyonuna dönerken kalp masajına başladı. İstasyona döndüklerinde personel Kirsty'yi hayata döndürmek için bir saat boyunca yorulmadan çalıştı. Ancak maalesef başarılı olamadı. Yetkililer olayı araştırmak üzere kısa süre sonra araştırma istasyonunu ziyaret etti ve Kirsty'nin yaşadığı zorlu sürecin endişe verici ayrıntılarını buldu. Ekip zaten Kirsty'nin çeşitli kesikler ve morluklar yaşadığını biliyordu. Ancak dalış bilgisayarını kurtardıktan sonra daha da rahatsız edici detaylar öğrendiler. Cihaz, kadının 70 metre derinliğe sürüklendiğini ortaya çıkardı. Ki bu, amatör dalgıçlar için güvenli sınırların çok ötesindeydi. Falkland Adaları Adli Tıp Uzmanı Dr. M.P.M. Sanders, otopsi sonucunda ölüm nedeninin kaza sonucu boğulma olduğunu belirledi. Kirsty Brown'un trajik ölümü, BAS için derin bir dönüm noktası oldu. Olayın ardından kurum tüm şnorkelli yüzme ve tüplü dalış faaliyetlerini askıya aldı. Kapsamlı bir incelemenin ardından BAS Ocak 2004'te dalış faaliyetlerine yeniden başladı ancak çok daha sıkı güvenlik protokolleriyle. Artık araştırmacıların dalış yapmadan önce yerel vahşi yaşamı en az 30 dakika boyunca gözlemlemeleri zorunlu hale getirildi. Dalış yaparken dalgıçların ayrıca bir tekne ekibinin de hazır bulunması ve dalgıç yüzey iletişimini kullanmaları mecburi kılındı. BAS yetkilileri, buz kenarına yakın dalış yapmanın risklerinin daha önce tahmin edilenden çok daha yüksek olduğunu kabul etti. Bu olay, kutup bölgelerinde çalışan bilim insanlarının karşılaştığı benzersiz tehlikeleri ve bu tehlikelere karşı sürekli tetikte olmanın önemini bir kez daha vurguladı. Ryder Koyu'ndaki yakındaki bir ada, Kirsty'nin deniz biyoloğu olarak adanmış mirasını onurlandırmak amacıyla Kirsty Adası olarak adlandırıldı. Bu trajik olay, bilimsel keşiflerin bedelini ve doğanın gücüne duyulan saygının asla göz ardı edilmemesi gerektiğini hatırlatan kalıcı bir ders olarak tarihe geçti.
Kirsty Brown'un hikayesi, Antarktika gibi zorlu ortamlarda bilimsel araştırmalar yürüten bilim insanları, doğa severler ve araştırmacılar için önemli dersler barındırıyor. Bu olay, doğanın öngörülemez gücünü ve en deneyimli profesyonellerin bile karşılaşabileceği riskleri acı bir şekilde hatırlatıyor. Aynı zamanda güvenlik protokollerinin sürekli gözden geçirilmesi ve geliştirilmesinin hayati önemini vurguluyor. Siz de bu tür olaylardan ders çıkararak doğa ile etkileşimlerinizde her zaman en yüksek güvenlik standartlarını uygulayın. Antarktika'nın eşsiz ekosistemlerini korumak ve bu tür trajedilerin bir daha yaşanmaması için bilimsel araştırmalara ve güvenlik bilincine destek olun. Bu hikayeyi paylaşarak Kirsty Brown'un anısını yaşatın ve kutup araştırmalarının zorlukları hakkında farkındalık yaratın.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.